Zor öttüreceğiz bu adamı. Sürekli yemin edip duruyor.
Elimizde başka bir şey yok Selim. Adamı muhakkak konuşturmalıyız.
Ya tamam konuşturalım konuşturmasına da. Yani paso yalan atıp duruyor.
Doğru başkomiserim. Adamın yalan söylediği kesin.
Ne buldun Zeynep?
Direksiyonun üzerinden aldığımız parmak izleri Hakkı'ya ait. Torpidonun üzerinde ise Adnan'ın parmak izlerine rastladık.
Demek ki Adnan daha önce o arabaya binmiş.
Evet başkomiserim. Koltuktan aldığımız saç örneklerinden biri de Adnan'a ait.
Başka bir şey var mı?
En önemlisi de bagajda bulduklarımız Selim. Bagajdaki halıyla binada vurulan maktulün tırnak aralarındaki kauçuk kalıntıları birbirini tutuyor. Ayrıca bagaja dökülmüş olan temizlik malzemesiyle de maktulün ceketine bulaşmış olan temizlik malzemesi birbirini tutuyor.
Onu da bagajda taşımışlar yani.
Evet Selim. Bagajda kan da tespit ettik. Ama maktule ait olup olmadığını DNA analiz sonuçları çıkınca anlayacağız.
Kesin ona aittir.
DNA sonuçlarına göre bagajda bulunan kanın kimliği belirsiz maktule ait olduğu ortaya çıkınca Hakkı Şenocaklı'yı tekrar sorguya aldılar.
Benim hiçbir suçum yok komiserim. Adnan'a çarpınca panik oldum. Onu kasten öldürdüğümü düşünecektiniz.
Öldürmedin mi yani?
Yok komiserim, niye öldüreyim? Adnan benim arkadaşımdı.
Ya diğerine ne diyeceksin? Ne işi vardı adamın senin bagajında?
Hepsi Adnan'ın suçu. O gün neler olduğu hakkında hiçbir fikrim yok benim.
Delirtme lan adamı! Adam senin bagajından çıktı, bagajından!
Ben değil, Adnan yaptı. Sabah erkenden aradı beni. Acil ihtiyacım var sana, gel dedi. Derbent'te bir yere çağırdı. Ben de gittim.
Adnan vallahi ben bir şey yapmadım. Oğlum sus, burada düşerim seni, burada düşerim. Gel. Gel hadi gel. Ne oldu oğlum? Başını dertte mi? Bırak gevezeli, aç şu bagajı. Oğlum beni biliyorsun yanlış. Sus! Vallahi ben bir şey yapmadım. Nereye?
Yolda da sordum ama anlatmadı. Hiçbir şey anlamamıştım. Rıdvan Adnan'ın akrabasıydı. Kardeş gibiydiler. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım.
Bir dakika, bir dakika. Bagajdaki adam Rıdvan mıydı?
Evet. Defalarca sordum Adnan'a ama ne kadar az şey bilirsen o kadar iyi dedi.
Sonra?
Terk edilmiş binanın oraya gelince Rıdvan'ı bagajdan çıkardı. Bana arabada beklememi söyledikten sonra Rıdvan'ı içeri götürdü. Bir süre sonra içeriden silah sesi geldi. Adnan birden dışarı çıkıp kaçmaya başladı. Peşinden de bir adam koşmaya başladı. Baktım Adnan kaçıyor, peşinde de bir adam. Ben de arabayla peşlerine düştüm.
Arabanın giremeyeceği dar bir sokağa girdiler. Ben de yukarıdan dolanıp önlerine çıkarım dedim. Ama sonra olan oldu işte. Adnan birden yola fırlayınca panik oldum. Çarptım ona.
Peşindeki adam kimdi?
Bilmiyorum. Zaten doğru dürüst yüzünü göremedim.
Peki adam yaralı mıydı?
Adnan mı?
Yok, peşindeki adam.
Hayır komiserim.
Sen bu Rıdvan'la Adnan'ı nereden tanıyorsun peki?
Adnan benim memleketlimdir. Arada sırada tamirhaneye gelirlerdi, takılırlardı. İşte ufak tefek işler verirdim, ekmek paralarını çıkarırlardı. Başka da bir şey bilmiyorum komiserim, bu kadar.
Ulan var ya, hayatımda senin kadar kötü bir yalancı görmedim. Şimdi ne yapacağız başkomiserim?
Bilmiyorum Selim. İçeride iki kişi var sanıyorduk ama eğer Hakkı doğruyu söylüyorsa üç oldular.
Bir kadın, yaralanan adam.
Şimdi bir de Adnan'ı kovalayan adam çıktı ortaya.
Ya bu adam kesin yalan söylüyor. Böyle hikaye mi olurmuş ya?
Yalan söylemesine söylüyor da en azından hikayenin bir kısmı delillerle tutuyor.
Sizce nasıl peki işin gerçeği?
Binanın önünde olanlarla ilgili doğruyu söylüyor olabilir. Ama diğer adamları tanımadığına inanmadım.
O da işin içinde yani.
Bence öyle.
O zaman bir şeyler saklıyor. Diğerlerini korumak için.
Kesin. O kadar işin içinde olacaksın ve hiçbir şeyden haberin olmayacak. Mümkün mü?
Ne yapalım? Serbest bakıp takip ettirelim mi şunu?
Olabilir Selim. Ama önce şu olay yerine bir daha bakalım. Belki gözümüzden bir şey kaçmıştır.
Tamam.
Arabayı buralarda bir yerde durdurmuş olmalı.
Burada lastik izleri var.
Bu açıdan içeriden birinin çıktığını rahatlıkla görebilirsin.
Peki Adnan neden arabaya doğru koşmadı acaba?
Peşindeki adam yüzünden olabilir. Tabii adamın söylediklerinin çoğunu yalan olduğunu unutmamak lazım.
Lastik izleri böyle devam ediyor. Belki de Hakkı'nın Adnan'ı almak gibi bir niyeti hiç olmadı.
Onu bilerek mi çarptı diyorsun?
Olamaz mı?
Şuna bak Selim.
Bu hiç hayra alamet değil başkomiserim.
Hemen çocuklara haber verelim. Kazalım burayı.
Başla.